Evet arkadaşlar. Biz bugün neredeyiz? Alp Dağları'nda mı? Ardahan'ın dağlarında mı? Evet üstad, maceramız nasıl başladı anlat.
Dedik ki bir çermik duyduk burada arkadaşlar. Çermiğe gidelim diye. Sorduk sağdan soldan gençler, genç arkadaşlara. Sonra bozuk bir yollardan geldik ama efsane bir yer. Yemin ederim yani sanki böyle İsveç dağları deriz derler ya. O kadar güzel bir yer. Fikret arkadaşım 3. yılında tayini çıkacak, gidecek, daha yeni gördü. Benim de bunu görmemde vesile olduğu için teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
En fazladan vesile olan tabii ki skuterlarımız. Bunlarla maceraya çıktık. Yani neticede zorlanmadan böyle bir yolu çıktık ama piknik olsun, doğa olsun abi şurada en temiz hava burada ve de hiç ne otomobil sesi ne bir şey. Kuş sesleri.
Sadece kuş sesi.
Evet. Şurada abi adam gençleşir ya.
Evet.
Ya tamamen farklı bir şey. Şuradan 3 kilometre sonra değil mi?
Aynen öyle.
Farklı bir coğrafya, bura farklı. Evet. Sen anlat abi izlenimlerini.
Valla deneyimlerim arkadaşlar, biliyorsunuz ben kaskımı falan almıştım, güvenlik önlemi.
Evet.
Güvenlik her şeyden önemli mottosuyla yola çıktık. Tabii ki dizliğim yok ama niye yok? Bunlar iyileşir. Bunlar iyileşir ama geriye kalan biraz zor iyileşir.
Fikret'in daha güçlü olduğu için.
Scooter'ımızı aldık. Evet. Scooter'larımızı ikimiz de aldık. Biliyorsunuz artık benzin pahalandı. Ve hani eskisi kadar araç kullanmak da içimden gelmiyor. Bisikleti kullanıyordum. Onu da tayin dolayısıyla gönderdim. Bir de tayin iyi bir yere çıkarsa bunu orada da kullanırım. Dağ, çayır, bayır hiçbir sıkıntı yok. Devam ki.
Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Manzarayı şöyle tekrardan. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, maceramız halen devam etmekte. İşletme burası. Yani HES'in işletmesi. Buradan su salınıyor. Kura Nehri burası. Artık skuterlarla gelemedik. Çünkü her yer ot, çayır, yeşil. Böyle yollarla devam ediyoruz. Yani bu Çermik için bayağı bir macera yaşadık. Saat 10'dan beri yoldayız ve saat şu an 2.30.
Yolda kalmadı.
Bir saniye. Gördüğünüz üzere.
Yani ne yaptık? Bir kahve içtik. Geriye kalan da oyalanmadık. Hemen hemen hep yol geldik. Gördüğünüz gibi hep adam boyu ot var neredeyse. Son süreçte özellikle otlara yakalandık. Yakın kaldı mesafemiz. O yüzden geri vites yapmadık. Ama bazen de korkmuyor değiliz yılan falan çıkar diye.
Abi otlara baksana, insan boyunda ya. Bura ne ki?
Dayı anlat bakalım, içinden şu an kalp atışın kaç? 3,5 atıyor mu?
Yani arkadaşlar çok zor geldik hakikaten yani. <laughs> Vizyon yok ya insanlarda. Madem Çermi'ye bir yer yapacaksınız. Bu yol emin olun yani buraya çalışan kepçenin maliyetinin %1'ine buraya köprü yapılırdı.
Aynen öyle.
Abi hani var dediler, biz de gidiyoruz ama abi insan girmemiş buraya ya. Yani o derece.
Yani bunun bir üstü balta girmemiş ormanlar. Doğru muyum abi?
Vallahi öyle abi, korkuyorum.
Abi buranın yolu bombok bir yere çıkıyor. Geri dön. Şuradan geçelim gel.
Ben niye diyeyim, orada da akrep çıkar, bir şey çıkar lan taşların oradan.
Neyse önden ben gittiğim için başta beni sıkar abi, öldürür. Senin de çoluğun,
O da kötü.
senin çoluk çocuk var abi. <laughs>
Dur bak abi, taş ata ata gidelim.
At abi. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere macera zevkimiz böyle devam ediyor. Yani evet çekiniyor muyuz? Evet ama güzel mi? Kesinlikle. Kesinlikle güzel.
Abi dur bir dakika. <laughs> Tam da.
Yani 4,5 saattir yoldayız. Yani bildiğin balta ormanlarına ne? Balta girmemiş ormanlara gider gibiyiz.
Ya dağın yamacından gittim, bu kadar olmaz abi.
Yani dağın yamaçlarından geldik iyiydi ama son abi bu metrelerde yok. Yani ben de çekinmiyor değilim.
Hadi bay.
Bir adım sonra ne çıkacağı belli değil. Şuna bak. Ya buralara kepçe sokmuşlar, tamam mı? Bak şuralara falan bakın arkadaşlar.
Yol yapmışlar,
Hala bir daha gelirken kepçe çalışıyordu, doğru mu?
Evet, aşağılara çalışıyordu. O da farklı bir yere çalışıyordu ama.
Ya o da yeni bir yol yapıyor abi.
Nereye yapıyor? Aşağı doğru yol.
Yani yine buraya başka bir yol yapıyordu ama gerek yok abi. Şuraya bir tane köprü yap abi. Araba da geçmesin abi. Araba da geçmesin. Asma köprü.
Yani zor bir şey değil abi, ben anlamadım ki.
Neyse arkadaşlar, eğer bugün canımızı kurtarırsak buradan emin olun çok keyif alarak geri dönmüş olacağız.
Dur taş falan atalım oğlum, şuna bak lan.
At abi.
Neredeyse belimize kadar giriyor lan o.
Keyifli seyirler dileriz arkadaşlar. Biz yolumuza devam ediyoruz. Hoşça kalın, esen kalın. Evet arkadaşlar, Çermi'ye geldik. Bakın su vitamin mineral yönünden o kadar zengin ki. Şuranın otları yemyeşil. Üstler açık yeşil. Görebiliyor musunuz? Bakın. Şurada var bir kol. Orası çok yosunlu. Burası da bakın şu, görebiliyor musunuz?
Yani bu su demir yönünden aa bak şurayı.
Şu şeyi göster abi bak, Kahverengi.
Aynı bak.
Evet.
Demir yönünden zengin arkadaşlar. Ve bakın şuradan fokurduyor su.
Sıcak da.
Alttan alttan kaynıyor.
Bir de buradan fokurduyor.
Buradan çıkıyor su. Burası ılık. Bir de buradan çıkıyor. Burası daha sıcak arkadaşlar. Buraya bastığınızı hissediyorsunuz. Yani şuralar o kadar iyi değil. Şurası hem soğuk hem yosunlu. Tabanı da belli değil ne olduğu. Aynı anda şurada da var. Bakın şurada. Görünüyor bakın. Orada da su var. Hatta şuradan gideyim. Orayı göstermek için üstten çıkmam lazımdı. Bakın yeşil yeşil görünüyor. Yani buralar soğuk arkadaşlar. Hani bakın şuradan bak şöyle göstereyim. Fokurdadığını görüyorsunuz. Su alttan sıcak çıkıyor ama yani öyle bir sıcak değil. Bizim orada gösterdiğimiz yer bayağı sıcaktı. Ha diyeceksiniz ki gittiğinize değdi mi? Yani biz yanımızda havlu falan getirmiştik, iç çamaşırı getirmiştik. Buradaki böyle havuza gireriz bir temizdir falan diye ama temiz değilmiş. Ve çok da sıcak değil orası. Ama burası en azından ayaklarımızı soktuk ve sıcak.
Evet.
Dayı fikirlerini alalım. Ne diyorsun, fiyasko mu yine de bir tık da olsa değdi mi?
Bir tık da olsa değdi, sıcak abi şimdi doğruyu söyleyelim.
Aynen.
Açtıkça daha da fazla alttan çıkıyor.
Evet. Şuralardan falan fokur diyor.
Sıcak, güzel. Yani şöyle söyleyeyim.
Bakın şuralardan fokur diyor, görüyor musunuz?
Su Gürcistan'da olsaydı emin olun burayı güzel bir şey yapardı yani. Yer açardı.
Şuralardan falan fokur diyor. Bu bildiğin yeraltı suyu gibi abi. Sıcak böyle.
Sıcak.
Kükürtlü, doğru mu?
Yani içilecek kaynak su değil. Tadına baktım böyle köpürtlü, biraz tatlımsı bir tadı var. Demirli.
Evet.
Abi şuradan şuraya bir köprü. Maliyet en fazla nedir yani?
Evet.
Büyük ihtimal ne yaptılar abi? Büyük ihtimal buradan bir yol açtılar. Buraya bir şeyler yaparız diye sonra da vazgeçtiler. Yani eğer ki şurada kepçe veya iş makineleriyle fazla değil. 2 metre açılsın abi, bura 10 numara yer olur.
Aynen öyle dayı.
Çünkü temizliği anında. Çünkü biz buraları biraz açtık.
Aynen. Biz açtık hemen.
Temiz. Sıcak ya, sıcak. Yani su buz gibi.
Aynen.
Ayağını koysan dondurur yani o derece.
Şurası soğuk arkadaşlar.
Buz gibi.
Zaten oradan da normal suya karışıyor. Bir faydası yok.
Yani şu yolun karşısından buraya bir asma köprü olsaydı, yani en azından merak edenler için merakını gidermelik bile olsa buraya bir...
Asma köprü olsaydı buraya hevesli arkadaşlar kesin bir şey yapardı. Çünkü kum bildiğin. Kürekle şurayı at abi, al sana yer.
Aynen öyle.
26-27 derecelerde tahminim.
Aynen.
Çünkü
Özellikle şu kol.
Oda sıcaklığı olsa hissetmeyiz. Oda sıcaklığından
Şu kol özellikle çok iyi arkadaşlar. Yani suya girdiğinizi hissediyorsunuz şurada.
Evet. Bayağı kaynıyor orası.
Evet. Yani bizim gibi macera perestler gelirdi buraya da.
Evet. Yolun sonu burası. Şurada da bitiyor.
Aynen. Aa, yol şu ağacın orada bitiyor.
İş makinesi buraya kadar gelmiş, yolu burada bitirmiş. Sonra da demişler ki vazgeçelim.
Keyifli seyirler.
Köprü olsun.
Evet abi, dönüş yolundayız. Ne diyorsun?
Abi zorlu geçiyor. Tabii biraz bizi zorladı. Yağmur çok fena yağdı. Şu an birazcık durdu. Telefonu eline alabildim. Aşırı derecede yağmur. Ayakkabıları falan çıkarttık terlikle.
Evet.
Öyle böyle değil. Sanki Amazon ormanları. Çektiğimiz biraz yani yaktığımız kalori diyeyim.
Rezil. Evet.
Rezillik yok. Benim hoşuma gitti. Ben hala sevdim.
<laughs> Beni çek dayı.
Yani şurada manzara da güzel.
Al.
Şeyden baktım hemen şurada Gürcistan.
Şimdi evet, dışarıdan bakıncası durum hoş görünmeyebilir sizin açınızdan. Göstersene abi.
Görüyor kanka, herkes görüyor şu an seni.
Evet. Şöyle bir lastikleri de göster.
Fikret Bey'in kreasyonu bu şekilde.
Offroad modunda.
Evet, böyle.
Yani şu anda biz hani suya girip ıslanmak istemiştik ya.
Evet.
Onu doğal olarak ıslandık.
Evet.
Yağmurla. Şu an Efendim?
Yani çermikle halledemediğimiz işi. Çermikle halledemediğimiz işi.
Yağmur vitaminle halletti. Şu an üstümde kuru hiçbir şey yok.
Evet.
Ama 10 numarada eğlendim.
Güzeldi.
Yani kendi adıma söyleyeyim.
Benim adıma da güzeldi.
Siz de umarım izlerken eğlenirsiniz.
İnşallah eve de sağ salim varırız.
İnşallah. Keyifli seyirler şimdilik. Görüşmek üzere.